Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki şok ekstra aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Luva dolap üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Luva T V ünitesi üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Luva vitrin üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Luva yemek masası iki bin yüz doksan dokuz lira. Luva konsol dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Luva vestiyer dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. üç katlı modern ayakkabılık bin iki yüz doksan dokuz lira. Masa sandalye takımı üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Elif puf yedi yüz doksan dokuz lira. Modern çiçeklik sehpa yedi yüz doksan dokuz lira. Puflu ayakkabılık bin altı yüz doksan dokuz lira. Makyaj masası bin beş yüz doksan dokuz lira. Sallanır sandalye bin yedi yüz doksan dokuz lira. Dolly mini dolap bin altı yüz doksan dokuz lira. Luva üç kapak iki çekmeceli gardırop beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Van Moon Airfryer, O A S üç virgül beş litre yağsız fritöz bin beş yüz elli dokuz lira. Biami Airfryer on virgül beş litre buharlı hava fritözü dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Hover on dört kilogram çamaşır makinesi on dokuz bin altı yüz doksan dokuz lira. Orbus hortum beş metre şerit L E D üç yüz doksan dokuz lira. U Multifonksiyonel stand mikser beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Biami Airfryer yedi litre akıllı yağsız hava fritözü üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Orbus uzaktan renk değiştiren şerit L E D iki yüz yirmi dokuz lira. U beş i bir arada saç şekillendirici set bin altmış dokuz lira. U seramik su dalgası vak saç maşası dört yüz seksen dokuz lira. U A iki Pro koşu ve yürüyüş bandı altı bin sekiz yüz doksan dokuz lira. U Pro Plus on dört kilometre hız yüz yirmi kilogram kapasiteli taşınabilir ve katlanabilir yürüyüş bandı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. U fritöz beyaz siyah iki bin altı yüz doksan dokuz lira. U beş i bir arada otomatik doğrama ve öğütücü makinesi bin iki yüz doksan dokuz lira. U üç Ü bir arada retro smoothie blender seti bin iki yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak dolabı bin iki yüz kırk dokuz lira. Portmanto üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı dört bölmeli dolap bin yedi yüz doksan dokuz lira. üç kapaklı gardırop üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı orta bölmeli dolap bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Yum konsol bin dört yüz kırk dokuz lira. Stor kapaklı dolap altı yüz kırk dokuz lira. üç ayaklı tabure beş yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı dolap bin altı yüz doksan dokuz lira. Yum masa ve sandalye bir sandalye bin doksan dokuz lira. Yum masa ve sandalye iki sandalye bin üç yüz kırk dokuz lira. Sofistekli koltuk antrasit beş bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Pazır oyuncu masası iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Estina çalışma koltuğu iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Flora çiçeklik sehpa sekiz yüz doksan dokuz lira. Workchef çalışma koltuğu bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kalpli puf yedi yüz kırk dokuz lira. Çekmeceli ekmeklik bin doksan dokuz lira. Fonksiyonel bebek beşiği beyaz iki bin doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.